Hepinize merhabalar. Aracımız iki bin on dört bir nokta dört T S I Passat D S G otomatik vites yedi ileri kur kavrama. Bu araca kavrama değiştireceğiz. Güçlendirilmiş basınç tüpü takacağız. Şikayeti ise aracı ilk çalıştırdığımızda, drive modunu aldığımızda, yani D'yi aldığımızda araç hareket etmiyor. Gaz vermemize rağmen araç yürümüyor. beş saniye on saniye beklememiz gerekiyor. Ondan sonra, e, araç hareket ediyor. E, ikinci şikayet ise birinci vites ve ikinci viteslerde aşırı titreme var. E, ölçtüğümüzde basınç değerlerinin kırk iki barın altına rahat bir şekilde indiğini tespit ettik. Cihaza bağladık. Kavramamızın arızalı olduğunu, kavrama boşluk arızası olduğunu tespit ettik. Şimdi kavramamızı kurarken, takarken nelere dikkat edeceğiz? Onlardan bahsetmek istiyorum. Araç benzinli olduğu için şurada tam görünsün. sıfır altılı. Yani bu benzinliler için, burada sıfır yedi olmuş olsaydı dizeller için olmuş olacaktı. Tekrardan dikkat etmemiz bir konu daha. Kavrama ayarını yaparken burada K bir sıfır nokta sıfır, K iki eksi sıfır nokta iki. Yani bu üzerindeki verileri uygulamamız gerekiyor. Çünkü kavrama ayarı o kadar hassas ki bir milimetreyi burada aralıyor. Bir konuyu daha göstereceğim burada. Bu volant bilyamız. Volant bilyası. Şanzımanları her ne için sökmüş olursak bu bilyalar dağılıyor arkadaşlar. Şu şekilde şu uçta çalışıyor. Şu şekilde göstereyim. Bunun içi dağıldığı zaman bu şanzımanımız bununla ilgili yine arızaya düşüyor. Tüpümüzün o-ringleri sağlam. O-ringi sağlam. Gevşek de değildi. Herhangi bir problem yok baktığımız zaman sağlam. Fakat içinin basıncı kaybolduğu için aracımız geç hareket ediyor. Geç tepkime veriyor. Viteslerimiz kararsız değişim meydana getiriyor. Trunk point tüpümüzü uygulayacağız. K birimizin çatalı, debriyaj çatalı, K ikimizin çatalı. Ayar yaparken kullandığımız yine K birimizin ayar pulları. Bunlar K ikimizin ayar pulları. Tüpümüzü arkadaşlar şurada yine gösterelim. üç tane cıvatası var burada. Buradan sökerek yerine, burada da yine cıvata yerleri uygulayacağız. Şöyle kısadan kısadan göstereyim size montajını. Bu şekilde.
Şimdi bu ayarları düzgün yapamazsak, yani verileri düzgün hesaplayamazsak, sıfır nokta yedinin üzerinde bir ayar yaparsak burada kavramamızın ömrü kısa olacak. Örneğin otuz bin kilometrede, yirmi bin kilometrede kavramamız tekrardan arızalanacak. Yani sıfır nokta elli, sıfır nokta altmış, en fazla sıfır nokta yedi kompresör saatimizle beraber, yani bu işlemi yaparken bu şekilde profesyonel bir çantaya ihtiyacımız var. Aparat setine arkadaşlar. Kumpasımız o şekilde, saatimiz o şekilde. Kurduktan sonra biz bunların hepsini ölçerekten kontrol edeceğiz. Uzun ömürlü olabilmesi için bu ekipmana sahip olmamız gerekiyor. Bir de arkadaşlar bir şey daha burada gösterelim. Bu şanzıman üstündeki civataların çoğunluğu alüminyum. Bu şekilde bu iki tane kırık civata, civatamız var. Şu şekilde şurayı gösterebilirsek. Kırılmış. Biz bunları çıkardık kendimiz. Bu civataları sıkarken tork anahtarı kullanıyoruz. Yoksa civatalar bu şekilde kırık kalır ve yağ kaçırır. Bunlara da dikkat ediyoruz. Yani şanzıman biraz hassas. Onun için biraz bilinçli olmamız gerekiyor. Bilgilere tamamen hakim olmamız gerekiyor. Şanzıman yağlarımız, yine orada da bahsedelim. Mekatronik yağ ve şanzıman yağı her elli bin kilometrede bir bu yağların değişmesi gerekiyor. Olamayacağımızı zaten söylemiştik. Dağıldığı zaman içerisi yine arızaya geçiyor. Tüm sistemi üretici bizden ne istiyorsa o şekilde ayarlayıp taktığımız zaman şanzımanımız da uzun ömürlü olmuş olacak. Yani bu kavramamız yüz bin kilometreleri görecek. Hepinize kolay gelsin.